Lina'nın Rüyası, Roma'ya Yolculuk. Bazı geceler sıradandır ama bazı geceler rüya gibi başlar. Lina'nın o gecesi tam da öyleydi. Yıldızlar gökyüzüne serilmişti. Lina, yumuşacık yorganına sarınıp gözlerini kapattığında başucundaki dünya küresi hafifçe dönmeye başladı ve bir esintiyle birlikte odasının duvarları yavaşça silindi. Yeni bir şehir, yeni bir rüya doğuyordu. Lina gözlerini açtığında karşısında taş sokaklar, altın rengine boyanmış tarihi yapılar ve uzaklardan gelen kilise çanları vardı. İtalya'daydı. Daha doğrusu Roma'daydı. Sokaklar tarih kokuyordu. Güneş eski binaların duvarlarında dans ediyor, pencerelerden sarkan çiçekler ona selam veriyordu. Lina adımlarını eski taş kaldırımlara bıraktı. Bir anda karşısında dev bir taş halka yükseldi. Kolezyum. Tarihin göğsünde duran bu dev yapı asırlardır dimdik ayaktaydı. Kule gibi yükselen duvarlar gladyatörlerin çığlıklarını hala fısıldar gibiydi. Lina hayranlıkla başını kaldırdı. Gökyüzünde bir güvercin süzüldü. Ardından bir rüzgar eserek onu yeni bir yöne çağırdı. Rüzgar, Lina'yı Roma'nın kalbine, Pantheon'a taşıdı. Yüksek sütunların arasından yürüdü. İçeri girdiğinde kubbenin tam ortasındaki yuvarlak açıklıktan gün ışığı sızıyordu. Bu ışık huzmesi zamanın tam ortasında bir pusula gibiydi. Pantheon'un taş duvarları Lina'ya yüzyılların hikayelerini fısıldıyordu. Fısıltılarla, sessizce. Biraz sonra serin su sesiyle karşılandı. Trevi Çeşmesi Lina'yı bekliyordu. Çeşmenin önünde toplanan insanlar birer birer bozuk paralarını suya atıyor, dilek diliyordu. Lina da sırtını çeşmeye döndü. Gözlerini kapadı, derin bir nefes aldı ve bozuk parayı suya bıraktı. Bir dilek tuttu. Bir gün yine burada olayım. Karnı acıkınca bir meydana çıktı. Küçük bir kafede kırmızı beyaz örtülü bir masa buldu. Bir garson ona dumanı tüten bir tabak spagetti carbonara getirdi. Tabağın kenarında bir dilim taze pişmiş ekmek ve ardından bir dilim tiramisu. Yumuşak kreması, üstünde kakao, sanki tatlıdan yapılmış bir bulut gibiydi. Güneş batarken Lina, Vatikan'a doğru yürüdü. Saint Peter meydanında rüzgar sakince esiyordu. Dev kubbe altın ışıklarla parlıyordu. Kuşlar gökyüzünde süzülürken Lina durdu, baktı, içine dolan huzuru hissetti. Sanki zaman burada durmuştu. Gökyüzü mora döndü, yıldızlar belirdi ve rüya sessizce sona ermeye başladı. Lina gözlerini açtığında sabah ışığı odasına süzülüyordu. Ama odasının köşesindeki dünya küresi hala dönüyordu. Lina hafifçe gülümsedi. Çünkü biliyordu. Bu gece başka bir şehir onu bekliyor olabilir. Bir sonraki durak neresi olsun?